Merhaba sevgili dostum, ben Fizikçi Güven. Birinci dönem ikinci yazılı sınavları kapıya dayanmışken sen de kara kara düşünmeyi bırak, bu senaryoları izleyerek sınavdan yüz alabilirsin. Bu senaryoyu Yazılı Koçum sayfası için hazırladım. Diğer senaryolara ulaşmak için Fizikçi Güven YouTube kanalına bakabilirsin. Hazırsan ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıda 4 örnek olay verilmiştir. Buna göre verilen olaylardaki fiziksel nicelikleri ve bunların temel veya türetilmiş nicelik olduğunu yazınız. Temel niceliklerimiz 7 taneydi. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, elektrik akımı, madde miktarı, uzunluk ve zaman. Şimdi bu niceliklerden hangisi var bakalım. Bir laboratuvarda araştırmacı ışık kaynağının duvara olan uzaklığını ayarladıktan sonra ışığın bir yüzeye uyguladığı etkiyi ölçüyor. Deney sırasında kullanılan mesafe ve ışığın yüzeye uyguladığı kuvvet kaydediliyor. Hangileri temel, hangileri türetilmiş? Burada mesafeden bahsetti, yani uzunluktan ve kuvvetten bahsetti. O zaman birinci cümle için yazmamız gereken şu olur. Mesafe uzunluktur. Dolayısıyla temel niceliktir. İkinci ifade de kuvvetti. Bu fiziksel niceliğimizde az önce saymış olduğumuz temel nicelikler arasında yok. Yani türetilmiş niceliktir. İkinci ifadeyle devam ediyorum. Bir sporcu antrenman sırasında koşu pistinde belirli bir süre boyunca sabit hızla koşuyor. Koşunun sonunda aldığı yol ve harcadığı zaman antrenör tarafından not ediliyor. Bu ifade içerisinde hız kavramından bahsetti, aldığı yol kavramından bahsetti ve zaman kavramından bahsetti. O zaman ikinci cümlede de şunu yazıyoruz. Hız türetilmiş niceliktir. Temel nicelikler arasında saymadık. Aldığı yol demişti. Alınan yol mesafe belirtir, temel niceliktir. Zamandan bahsetmişti. Zaman kavramını zaten temel nicelikler arasında doğrudan söylüyoruz. O yüzden zaman da temel niceliktir. Üçüncü ifademize geldik. Bu ifademizde de bir elektrik devresinde devreden belirli bir miktarda elektrik akımının geçtiği gözlemleniyor. Devrede kullanılan güç kaynağının gerilimi ve devredeki akımın değeri ölçüyor. Yani buradaki bahsetmiş olduğu fiziksel nicelikler elektrik akımı ve gerilimdir. O yüzden bu ifade için de şöyle yazıyoruz. Elektrik akımı temel nicelikleri sayarken saydığımız bir fiziksel nicelik olup temeldir. Gerilim iki nokta arasındaki potansiyel fark olarak ifade edilebilir. Gerilim ifadesi türetilmiş bir niceliktir. Son cümlemize geldik. Bir kamyon yol üzerindeki kantara girdiğinde önce 8 teker üzerinde tartıldıktan sonra havadaki iki tekerini daha indirip tekrar tartılıyor. Sonuçta kamyonun üzerindeki toplam kütlesinin değişmediği görülüyor. Teker sayısı artınca yere uygulanan basıncın azalacağını söylüyor. Buradaki bahsedilen kavramlardan bir tanesi kütle, bir tanesi de basınçtır. Bu kavramlardan kütle temel niceliktir.
Basınç temel nicelikler arasında saydığımız bir nicelik değildir. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Bu arada basınç skaler bir kavram olup aynı zamanda türetilmiş bir kavramdır. Yani bu sorunun çözümü tamamlandı. İkinci soruyla devam ediyoruz. Burada da bir vektör sorumuz var. ABCD paralel kenarının kenarları ve köşelerinden biri üzerinde X, Y ve Z vektörleri gösterilmiştir. Buna göre X ve Y vektörlerinin bileşkesini Z vektörü cinsinden ifade ediniz diye sorduğumuz bir soru. X vektörü ile Y vektörünün başlangıç noktaları üst üste gelmiş. Yani burada paralel kenar yöntemi kullanabiliriz. Ve X vektörü paralel kenar olarak verilen şuradaki şeklin bir kenarı, Y vektörü de diğer kenarı. Dolayısıyla X'in paralelini aldığımızda buraya çizmiş oluruz. Y'nin paralelini aldığımızda da şuraya çizmiş oluruz. Başlangıç noktalarının buluştuğu ve bitiş noktalarının buluştuğu yer burası. Bileşke vektörümüzü ifade ederken başlangıç noktasından şu şekilde buraya doğru bir vektör çiziyoruz. Yönü de bu tarafa doğru olacak. Ve burada paralel kenarın köşegenleri birbirini kestikten sonra iki parçaya bölmüş oluyor. Yani şu uzunlukla bu uzunluk aynı, şu uzunlukla bu uzunluk aynı. Burada bizim Z vektörümüzün yönü ile bulmuş olduğumuz bileşke vektörün yönü zıt oldu. Ve büyüklük olarak da bileşke vektörümüz, yani X ve Y'nin bileşkesi olan vektör Z'nin iki katı büyüklüğünde oldu. O zaman X vektörü ile Y vektörünün bileşkesini şu şekilde ifade edebiliriz. Z vektörünün tersinin iki katı, yani eksi 2 ile çarpılmış halidir. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Doğadaki temel kuvvetler dört başlık altında sınıflandırılabilir. Aşağıda bazı olaylar verilmiştir. Buna göre her olayda etkili olan temel kuvveti yazınız diye sorduğumuz bir soru. 4 tane temel kuvvetimiz var. Güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet ve kütle çekim kuvveti. Güçlü nükleer kuvvet ile zayıf nükleer kuvvet çekirdek boyutunda etkili olan kuvvetler iken elektromanyetik kuvvet ve kütle çekim kuvvetinin menzili sonsuzdur. Birinci ifadede eşit kollu terazi ile kütle ölçümü demiş. Burada eşit kollu terazinin çalışabilmesi için dengesinin bozulabilmesi gerekiyor. Bu da kütle çekim kuvveti sayesinde olur. Yani birinci ifade için yazmamız gereken kuvvet kütle çekim kuvvettir. Kütle çekim kuvvetini kısaca kütle çekim kuvvet diye kısaltmış oldum. Baş harflerini yazdım. Sen sınavında böyle bir şey çıkarsa açık açık yazarsın. İkinci ifadeye bakıyoruz. Deniz yolculuğunda yön bulurken pusulanın sapması. Pusulanın ibresi bir mıknatıstır. Yerin manyetik alanı sayesinde pusula ile yön bulmuş oluyoruz. O zaman buraya da yazacağımız kuvvet elektromanyetik kuvvettir. Ben kısaca elektromanyetik kuvveti böyle EMK olarak ifade ettim. Sen sınav kağıdında uzun uzun yazarsın. Üçüncü ifademizde haberleşme uydularının dünyanın etrafında dolanması demiş. Yani kütle çekim kuvvetinden bahsediyor. Çünkü haberleşme uydularının dünyanın etrafında dolanması ile gezegenlerin güneş etrafında dolanması benzerdir ve kütle çekim kuvveti sayesinde bu olay gerçekleşir. O zaman buraya da kütle çekim kuvveti yazıyorum.
Dördüncü ifademizde güneş patlamaları sonrasında dünyaya doğru gelen yüklü taneciklerin dünyanın bir mıknatıs gibi davranması sonucu yön değiştirmesi. Burada da dünyanın bir mıknatıs gibi davranması dünyanın manyetik alanından kaynaklanıyor. Dolayısıyla bunun için de yazmamız gereken ifade elektromanyetik kuvvet. Yani bu şekilde kısaltıp yazdım. Sen uzun halini sınavında çıkarsa yazarsın. Sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. Burada da hareketle ilgili güzel bir sorumuz var. Doğrusal bir yolda sabit hızla hareket eden arabanın hareket sırasında elde edilen zaman ve konum verileri tablodaki gibidir. Buna göre arabanın 0,8 saniye zaman aralığında yaptığı yer değiştirmeyi, ortalama hızını ve tabloda x1 ve x2 olarak gösterilen konum değerlerini bulunuz diye sorduğumuz bir soru. İşlem için birazcık küçültüyorum ve şöyle diyorum. İkişer saniye zaman aralığı verilmiş bu kısımda. Sonrasında 1 saniye, 3 saniye ve 3 saniye olarak verilmiş. Peki ilk 2 saniyesinde ne yapmış? Eksi 36 metre konumundan eksi 12 metre konumuna gelmiş. Yani artı 24 metre bir yer değiştirme yapmış. 2 saniyelik süreçte 24 metre yer değişikliği yaptıktan sonra sıradaki 2 saniyede de eksi 12'den artı 12'ye 24 metre yer değiştirmiş. O zaman 2 saniyede 24 metre yer değiştiriyorsa 1 saniyede 12 metre yer değiştirir. Yani 4. saniyeden 5. saniye 1 saniye geçmiştir. O zaman 12'ye 12 daha ekleriz ve x1 mesafesini 24 metre olarak buluruz. Daha sonra 3 saniye daha hareket etmiş. 1 saniyede 12 metre yer değiştirme yapıyor ise 3 saniyede 36 metre yer değiştirme yapar. X1'in üzerine 36 eklediğimizde 60 olmalı. 24'e 36 eklersek 60 yapar. Sonraki 3 saniye içinde 8 saniye 15 saniye 3 saniyelik bir zaman dilimi var. 36 metre daha yer değiştirir ve 60'a 36 eklediğimizde x2 mesafesinde 96 metre olarak buluruz. Hareketlinin 8 saniyelik süreçteki yer değiştirmesini sormuştu. Eksi 36 metre konumundan artı 60 metre konumuna gitmiş. Bunu bir sayı doğrusu üzerinde şu şekilde göstermek istersek şöyle olur. Eksi 36 metre konumundaydı. Doğrusal bir yol için doğrusu olarak çizdim sayı doğrusunu. 60 metre konumuna gitti. Yaptığı yer değiştirmeyi ilk konumdan son konuma doğru şu şekilde gösteriyorum. Yer değiştirmenin büyüklüğü için de dışına mutlak değer koydum. Ve aralarındaki uzaklık 96 metre olduğu için yer değiştirmeyi 8 saniyelik süreçte 96 metre olarak ifade ettim. 8 saniyelik süreçteki ortalama hızını sormuştu. Ortalama hız için şöyle diyorum ve ortalama hız büyüklüğü eşittir. 8 saniyelik süreçte yapmış olduğu yer değiştirme 96 metreydi. Hocam kavramsal olarak bir yazınız. Yer değiştirmenin büyüklüğü bölü geçen süre yazıyorum. Dolayısıyla burada yapmam gereken yer değiştirmenin büyüklüğünü 96 metre bulmuştuk. Geçen sürede 8 saniyeydi. 96'yı 8'e böldüğümüzde 12 metre bölü saniye olarak buluruz. Hocam bu hareketlinin zaten 1 saniyede gittiği mesafe 12 metre değil miydi? Evet, 1 saniyede 12 metre gidiyordu. Zaten hareketli sabit hızlı hareket yaptığı için şurada da belirttiği üzere bizim toplam yer değiştirmeyi toplam zamana böldüğümüzde de bulmamız gereken sayı 12 idi. Sorumuzu tamamladık. X1, x2 değerini, yer değiştirmesini ve ortalama hızının büyüklüğünü bulduk. Sıradaki sorumuzda devam ediyoruz.
Doğrusal bir yolda sabit ivmeyle hareket eden arabanın hareket sırasında elde edilen zaman ve hız verileri tablodaki gibidir. Buna göre arabanın ivmesini tabloda V1 ve V2 olarak gösterilen hız değerlerini ve t eşittir 0 anındaki hız değerini bulunuz diye sorduğumuz bir soru. Bakıyorum zaman 10'dan 12'ye 2 saniye geçmiş, hızı 2 artmış. 12'den 14'e 2 saniye geçmiş, hızı 2 artmış. 14'ten 15'e 1 saniye geçmiş, hızı 1 artar. 2 saniyede 2 artıyorsa 1 saniyede 1 artar. V1 değeri için yazmam gereken 23 metre bölü saniye olur. Daha sonrasında 15'ten 19'a 4 saniye geçmiş. 1 saniyede 1 artıyorsa 4 saniyede 4 artar. Yani V2 için de 27 metre bölü saniye olarak yazıyorum. Hocam ben bunu işlemle nasıl bulmam gerekiyor? Öncelikle ivmeyi hesaplamalısın. Yani buradaki 2 saniyelik zaman için buradaki hız değişimi 2 metre bölü saniye. Daha sonraki 2 saniyelik zaman için buradaki hız değişimi 2 metre bölü saniye. Zaten sabit ivmeyle hareket ettiğini söylediği için ve bu gösterimi tablo üzerinde yaptığın için şöyle yazman gerekiyor. İvmesi eşittir 2 metre bölü saniye 2 saniyede değişiyorsa 1 metre bölü saniye kare ivmesi olur. V1'i hesaplarken yapmamız gereken ilk hızına yani 18'e ilave ediyorum neyi? 10'dan 15. saniyeye kadar 5 saniye geçti. O zaman ivmesi çarpı 5 yazıyorum. Yani herhangi bir andaki hızını bulurken son hız için ilk hız artı A çarpı T bağıntısını kullanmış oldum. Dolayısıyla buradan 23 metre bölü saniye olarak bulurum. V2'yi hesaplarken de şöyle yazıyorum V2 için. İlk hızı 18'di. Zaman 10'du. 9 saniye geçti. O zaman ivmesi 1 çarpı geçen süre 9. Buradan 27 metre bölü saniye buldum. Yani hem anlatırken hesapladık hem de işlemle hesapladık. Bu senaryomuzdaki toplam soru sayısı 5 taneydi. Senaryoların çözümlerini tamamladık. Sıradaki senaryoyu izleyip sınavına çalışmaya devam edebilirsin. İnşallah sınavdan 100 alırsın. Abone olmayı, beğenmeyi ve takipte kalmayı unutma. Bu arada her cumartesi fiziği parçalıyoruz. Seni de aramızda görmek isteriz. Sağlıcakla.